YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün evde yalnız yaşayanlar için tam dört tane ipucu göstereceğiz arkadaşlar. Evde yalnız yaşayanlar için bazen bazı şeyleri yapmak zordur biliyorsunuz.
Hayat daha zor değil mi?
Evet, yani tek başına bir şeyler yapmak bazen zor olabiliyor. Bugün en azından bunların dört tanesi için çözüm üreteceğiz. Umarım işinize yarar diyorum.
Sen zaten yalnız yaşıyorsun. Senin için çok faydalı ipuçları olacak herhalde bunlar.
Evet, ben yalnız yaşıyorum yani ama bir işim olduğunda birilerini çağırıyorum ben.
Bakalım çağmadan nasıl oluyormuş.
<laughs> Hadi başlayalım.
Evde tek başınayken bu tarz bileklikler takmak bazen zor olabiliyor. Hatta bu nispeten takması zor bir bileklik.
Ben sırf bu yüzden bileklik pek kullanmıyorum.
Takmıyorsun.
Tokak kullanıyorum onun yerine. Bakın.
Bak. Evet. Bunu şimdi taktığın zaman, takmaya çalıştığın zaman şuradan böyle kayıyor, mayıyor, bir şeyler oluyor. Hemen şuradan yapacağınız şey selobantla bilekliği kolunuza yapıştırmak. Ben şöyle bir yapıştırayım.
Kıllara gelmemesine bence biraz dikkat edin.
Evet, tabii bir o sıkıntı var gerçi ama bu tarz yapıştırdığınız zaman gördüğünüz gibi bileklik burada kaymıyor. Buradan gayet tek elle çok güzel rahat bir şekilde şunu birleştireyim şunları. Çok rahat bir şekilde bilekliği takıyorum. Daha sonra tabii selobantları oh, biraz acıdı ama gayet rahat bir şekilde taktım. Tek başınayken de bunları bu şekilde takabilirsiniz.
Evde tek başına yaşayanlar bir litrelik kolayı bile bitiremezler. Bu kolayı bu şekilde sakladıklarında da kolanın gazı kaçar, içilmez hale gelir. Peki bunun çözümü nedir arkadaşlar? Kolayı dolaba koymadan önce iyice çalkalıyoruz. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Zaten çalkaladığınızda siz de göreceksiniz, kolanın şişesi iyice sertleşiyor. Kolanın gazının kaçmasının sebebi buradaki boşluktur arkadaşlar. Gaz buradaki boşluğu sürekli doldurmaya devam eder. Biz böyle yaptığımızda bu boşluğu en baştan dolduruyoruz ve kolanın geri kalan gazının kaçmasına engel oluyoruz. Bu şekilde dolaba koyup sakladığınızda kolanızın gazı daha uzun süre gidecek. Bu yöntemde de arkadaşlar yine evde yalnız yaşayanlar buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi ağır eşyalarını taşırken çok zorlanırlar, bellerini incitebilirler. Bunun için de size kolay bir yöntem göstereceğim. Taşımadan önce buzdolabının ya da taşıyacağınız malzemenin şu şekilde ayaklarının altına güzelce bolca camsil sıkarsanız arkadaşlar bunu çekmeniz çok daha kolay olacak. Yer kayganlaşacak. Hemen deneyelim. Evet, gördüğünüz üzere oldukça kolay bir şekilde yerinden çıktı ve tekrar yerine girdi.
Son ipucumuz tablo asmakla alakalı. Yalnız yaşayan insanların tabloları yamuk asmaları çok muhtemeldir. Çünkü kimse onlara biraz daha yukarı, aşağı, sağ, sol demez. Ee, bunun için bir tane aslında ipucu göstereceğiz size. Yapacağınız şey çok basit. Tablonun arkasını böyle diş macunuyla şöyle biraz iz bırakıyoruz. Şu şekilde diş macunu sıkıyorum tabloya.
Ve daha sonra tabloyu düşündüğünüz yere şöyle duvarda, diyelim ki burasını beğendiniz. Şöyle koyun. Şöyle. Daha sonra tabloyu çekin ve genişe gidin ve bakın. Bakalım hoşunuza gidiyor mu? Aa, burası biraz daha aşağıda olmuş. Buranın biraz daha yukarıda olması gerekiyor. Bu şekilde daha doğru şekilde tabloyu ayarlayabilirsiniz. Tek başınıza da tabloyu bu şekilde asabilirsiniz.
Evde yalnız yaşayanların işine yarayacak dört yöntemin sonuna geldik arkadaşlar.
Umarız işinize yarar. Bence senin zaten işine yarayacak bunlar.
Kesinlikle işime yarayacak.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki iki tıklayarak beraber tekerleme söyledik Mediacraft ailesi olarak. Buradan izleyebilirsiniz. Cem süper söylüyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.